Cübbeli Ahmet hocamız evvelki gece annesi Rabia annemizi, dedesi Cahit Efendi'nin ve anneannesi Nedime annemizin kabirlerini ziyaret etmiştir. Ayrıca kardeşlerim, Cübbeli Ahmet hocamız bayram gecesi rabıtayı koruyanlar ile bozanlar hakkında Mahmud Efendi Hazretlerimizin kabri şerifinde çok güzel dualar yapmıştır.
Allahümme ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi salli aleyhi ve sellem. Allah bi hakkı seyyidina Seyyidina.
Çünkü bu geceler duaların reddolunmadığı beş gecelerden biridir.
Allahümme ya Rabbi, kim Efendi Hazretlerimizin yolunu muhafazaya çalışıyorsa, rabıtasını muhafazaya çalışıyorsa, bu işte iyi niyetliyse sen onu galip eyle ya Rabbi.
Rabbimiz Cübbeli Ahmet hocamızdan razı olsun.
Amin.
Mansur muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, kim Efendi Hazretlerimizin yolunu bozmaya çalışıyorsa, rabıtasını bozmaya çalışıyorsa, kimden Efendi Hazretlerimiz razı değilse ya Rabbi, bereketlerini nez'a eyle ya Rabbi.
Amin.
Talebelerini, medreselerini tahliye eyle ya Rabbi.
Amin.
Kuvvetlerini iptal eyle ya Rabbi.
Amin.
Güçlerini imha eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen fazl-ı kereminle onları da ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
Hidayet eyle ya Rabbi. İslahı mukadder olmayanların şerrine kifayet eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerimizin ya Rabbi yardımını, üzerimizde himmetini, şefaatini dünyada, ahirette daim eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Onlar mahrum olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Mahşerde yüzüne bakınca ya Rabbi mahcup olmaktan muhafaza eyle.
Ve son olarak kardeşlerim, biz size söylemedik mi? Şimdi de hedefte Ruhul Furkan tefsiri var diye. Bunların derdi Cübbeli Ahmet hocamız falan değil. Bunların derdi Ruhul Furkan tefsirini devre dışı bırakmak. Cübbeli Ahmet hocamız hakkında mevzu hadisleri kitabına alıyor şeklinde büyük bir iftiraya şahit olmak ilk kez başımıza gelen bir olay değil. iki bin on, iki bin on altı ve iki bin bir yıllarında bu şekilde saldırılmıştı Cübbeli Ahmet hocamıza. Ve şu anda da İsmailağa'nın tekamülünde Cübbeli Ahmet hocamızın kitaplarındaki hadislerin mevzu olduğunun öğretildiğine dair haberler alıyoruz. Hatırlarsınız ki bundan önceki sohbetlerinde Cübbeli Ahmet hocamız bugünün hakkında, bu güruh hakkında Kutta-i Tarîk Eşkiyâ yani yol kesen eşkıyadan da beterler demiştir. Bunlar Efendi Hazretlerimizin ve meşayihimizin hadis olarak kabul ettikleri sözlere uydurma diyorlar. Efendi Hazretlerimiz meşayihimizin kitaplarında geçen ve kaynağı tespit edilemeyen hadislere değil mi ki Büyük Şeyh Efendi hadis dedi, siz de hadis deyin, korkmayın evladım buyurmuştur. Ve Efendi Hazretlerimizin vermiş olduğu bu ölçü bizler için kafi ve yeterlidir. Cübbeli Ahmet hocamızı cerh etmek, onun yazdığı ve yazmaya devam ettiği bütün kitaplar hakkında şüphelere ve itirazlara sebebiyet verecektir. Bunun başında da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle yazılan Ruhul Furkan tefsiri gelmektedir. Efendi Hazretlerimiz Cübbeli Ahmet hocamız dışında hiçbir hocaya kendi adına kitap yazma yetkisi vermemiştir, unutmayalım. Ahmet sen görmeden benim adıma bir kitap basılmasın buyurulmuştur. Yine Ruhul Furkan tefsiri hakkında ise meşayihin Ahmet'ten başkasının yazmasına rızası yok. Bu iş ona verildi, o seçildi buyurulmuştur.
Cübbeli Ahmet hocamızın itikadı ve ilmi hakkında Efendi Hazretlerimizin bir sözü vardır ki, bu Ahmet tam ehli sünnet. Bu Ahmet'in ilmi okumayla değil, ona ledün verildi. Herkes kaşıkla aldı, Ahmet kepçeyle. Bu Ahmet ilme doymaz. Ahmet'i bir mekana kapatsam da tefsir yazsa. Ve bu daha bunun gibi niceleri. Efendi Hazretlerimizin bütün teveccühü ile bizler için yetiştirdiği Cübbeli Ahmet hocamız hakkında ileri geri konuşan haddini bilmez cühela, hasut ve müfsitleri kınıyoruz. Allah'a havale ediyoruz kardeşlerim.
Burada o fitne çıkaranlar, bakın o fitne çıkaranlar kitaplarında hadisin mevzu olduğu bilindiği halde, hatta o hadisi gidip mevzu hadisler kitabından naklederek kendi kitabında bir hadis olarak delil gibi göstererek o kitaba koyuyor. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisin içine giriyor bu kişi. Hem yalancı, sahtekar, hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu men kedebe aleyye mutaammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Her kim benim üzerime yalan bilerek yalan isnat ederse ateşte yerini hazırlasın, ateşteki yerine hazırlansın. Bu hadis-i şeriftir bak. Bunu mevzu hadis olduğu bakın, yani mevzu hadis yani yalan demektir ha. Yani hadis değildir. Birileri uydurmuş. Uydurulmuş olan bir şeyi gelmiş diyor ki bu hadistir. Yalan söylüyorsun. Sen onun mevzu hadis olduğunu biliyorsun. Hatta getirdiğin kitap dahi diyor ki bu, bu hadis mevzudur. O kitabın içerisine mevzu hadisleri tek koymuş. Yani bunlara karşı, bu hadislere karşı uyanık olun diye koymuş adam. Ama sen onu delil diye getiriyorsun. Cehennemdeki yerine hazırlan. Bu insanların şahitliği kabul olmaz. Bu insanlar din üzerinden dahi Allah'tan korkmadan böyle yalanlarla Peygamber Efendimiz'e iftira atarak etrafında insanlar topluyorlar. Yazıktır. O kardeşlerimizin hiçbirisinin bizim kalbimizde bir düşmanlığı yok. Hepsini de hepsini de biz kardeşimiz olarak görüyoruz ve acıyoruz. Onlara bu konularda uyanık olmalarını tavsiye ediyoruz. Sakın ha sakın onlara aldanmayın o fitnecilere.
Bu dini hizmet yolunda Efendi Hazretlerinden, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerinden görmüş olduğumuz şudur. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bizim önümüzdeki çalışma yolunu açmıştır. Ve bu yolu takva ile, samimiyetle taşlarını döşemiş, bizi de o yolda, biz de o yolda yürüyerek, onun yolunda yürüyüp dine en güzel hizmeti yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü o hayatının her dönemini dini, dinine hizmetle geçirdi ve bu hususta çalıştı. Hep samimiyetle ve hep samimiyetle. Hiçbir zaman samimiyetsizliğe düşmedi. Hayatının bütününde samimiyet vardır. Ve Allah'ın rızasını kazanma isteği, arzusu vardır.
Dolayısıyla bizim de camianın fertleri olarak, özellikle de hocaları olarak bu samimiyeti koruyup kollamamız ve Efendi Hazretleri'nin bu çizgisini devam ettirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Biz, ben yaklaşık kırk senedir İsmail Ağa'dayım. Efendi Hazretleri'nin gerek Nişancı Camisi'nde, gerekse Sultan Selim Camisi'nde yapmış olduğu pazar sohbetleri, yine İsmail Ağa Camii Şerifi içerisinde ikindi namazından sonra yapmış olduğu sohbetler, hepsine şahidiz. Efendi Hazretleri pazar sohbetlerinde okunan Aşr-ı Şerif'e mana verirdi. Ve Efendi Hazretleri'nin kürsüsünün yanında Ruhul Beyan tefsiri elinde bir hoca efendi hazır bulunurdu. Efendi Hazretleri bazı ayetleri tefsirde ne diyor Ruhul Beyan'da? Oku derdi, kardeşimiz okurdu. Efendi Hazretleri oradan mana verirdi, anlatırdı. Tefsirde geçen Kâle Resulullah ifadelerin, yani hadis olarak geçen ifadeleri hep hadis olarak bize naklederdi. Biz de bu şekilde yıllarca Efendi Hazretlerini böyle pazar sohbetlerini ve cami içerisindeki sohbetleri dinledik. Hakeza Mektubat-ı Rabbani'den mektuplar okunduğunda onun içerisinde geçen hadis-i şerifleri de bize hadis olarak naklederdi. Aynı şekilde Risale-i Kutsiye'de de böyle idi. Yani biz yaşadığımız süre içerisinde, Efendi Hazretleri'nin yanında bulunduğumuz yaklaşık kırk yıllık süre içerisinde Efendi Hazretleri'nden gördüğümüz sadece budur. Bunları gördük Efendi Hazretleri'nden. Ve yine gördük, müşahede ettik ki belli bir dönemde Efendi Hazretleri tefsir çalışması başlattı. Ruhul Furkan diye şu anda piyasada olan o tefsirin çalışmasını başlattığı günü dün gibi hatırlıyoruz biz. Çünkü çalışma başlatıldığında biz buradaydık. O çalışma Efendi Hazretleri'nin tespit ettiği bir grup ile başladı. Daha sonraki dönemlerde tamamen ağırlık yine yardımcı hocalarla birlikte Cübbeli Hoca'ya geçti. Efendi Hazretleri Cübbeli Hoca'nın o çalışmalarını o grupla beraber Efendi Hazretleri'ne okunur, Efendi Hazretleri'nin tasdikiyle birlikte kitap basılırdı. Bu şekilde tefsir çalışması yıllarca yapıldı Efendi Hazretleri'nin sağlığı iyi olduğu dönemde. Ve oradan da biliyoruz ki Efendi Hazretleri Cübbeli Ahmet Hoca'ya bu tefsir çalışması konunda, konusunda gerçekten itimat etmekteydi. Onun o çalışmasına gerçekten önem atfediyordu ve itimat ediyordu. Ve siz de bunu anlayabilirsiniz. Yani benim beyanımdan dolayı değil, siz de anlarsınız ki, anlayabilirsiniz ki Efendi Hazretleri Cübbeli Hoca'nın tefsir çalışmasına önem verdiğini, itimat ettiğini anlayabilirsiniz. Malumunuz olduğu üzere Cübbeli Hoca belli dönemlerde üç yıla yakın bir zaman hapiste kaldı. O dönemlerde tefsir çalışması hiç yapılmadı.
Yani hiç tefsir adına çalışma yapılmadı. Belki daha önceden elde olanlar gözden geçirildi ama yeni bir şey eklenmedi. Bunun anlamı şudur. Efendi Hazretleri Cübbeli Hoca'ya tefsir çalışması konusunda gerçekten itimat etmekteydi. Biz buna şahidiz ve bunu görüyoruz, görmüştük.